Sıra cetveline şikayet ve itiraz davası. Sıra cetveline yapılacak olan itirazlar iki ayrı şekilde yapılır. Bunlar, sıra cetveline karşı şikayet ve sıra cetveline karşı itiraz davasıdır. Sıra cetveline karşı şikayet sıra cetvelinin İİK'ya aykırı olarak düzenlendiği iddia edilir. Özellikle bir alacaklı kendisine verilen sıraya itiraz etmek isterse, bu yola başvurur. Sıra cetvelinin tebliğinden itibaren 7 gün içinde, icra mahkemesine yapılır, borçlu da bu yola başvurabilir, sonucundan herkes yararlanır. Sıra cetveline karşı itiraz davası sıra cetveline maddi hukuk bakımından karşı çıkılır, bir alacaklı, başkasının alacağına veya sırasına karşı çıkarsa bu yola başvurur, sıra cetvelinin tebliğinden itibaren 7 gün içinde genel mahkemelerde açılır, borçlu bu davayı açamaz, davada ispat yükü, davalıya düşer, sonucundan sadece davayı açan alacaklı yararlanır. Sıra cetveline itiraz ve şikayet davalarının sonuçları. Sıra cetveline karşı şikayeti icra mahkemesi kabul ederse, icra müdürü sıra cetvelini buna göre düzeltecek ve yeniden ilgililere tebliğ edecektir. Bu şekilde düzeltilen sıra cetveline karşı da tekrar şikayet ve itiraz yoluna başvurulabilecektir. İcra mahkemesinin şikayetin kabul veya reddine ilişkin olarak vermiş olduğu kararlar temyiz edilebilir. Sıra cetveline itiraz davasında davacı, sıra cetveline alınmış olan alacaklının alacağına veya sırasına itiraz eden alacaklı, davalı ise alacağına veya sırasına itiraz edilen alacaklıdır. Sıra cetveline itiraz davasında yetkili ve görevli mahkeme. Sıra cetveline itiraz davasında yetkili mahkeme icra takibinin yapıldığı yer mahkemesidir. Görevli mahkeme ise, dava konusu yapılan alacağın miktarına göre değil, o alacağı sıra cetveline göre düşen hissenin miktarına göre belirlenir. Buna göre, alacağın tamamının mevcut olmadığı iddia ediliyorsa, görev sıra cetveli gereğince bu alacağa isabet eden para miktarına göre tayin edilir. Ancak bir alacağın sıra cetvelinde yazılı miktarda olmadığı hakkında dava açılıyorsa, görev, davalının davayı kazanması halinde alacağı hisse ile davayı kaybetmesi halinde alacağı hisse arasındaki farka göre belirlenir. Davanın konusu, davalı alacaklının sırasının değiştirilmesi ise, görev, davalının dahil edildiği sırada o alacağa düşecek hisse ile davacının iddia ettiği sırada o alacağa düşecek hisse arasındaki farka göre belirlenir. Alacaklı sıra cetveline itiraz etmiş ise, tebligatı alan ve sıra cetvelinde hak sahibi görünen bu alacaklı, bir bankanın kesin teminat mektubunu icra dosyasına ibraz ederek payına düşen miktarı tahsil edebilir. Sıra cetveline itiraz davası basit yargılama usulüne ile görülür, bu davada davalı, alacağının varlığını ispat etmekle yükümlüdür. İcra dairesi yanlışlıkla alacaklıya fazla para öderse, ayrıca bir mahkeme kararına gerek kalmaksızın, fazla ödediği parayı alacaklıdan zorla geri alır. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.